Dunamis Gençlik Hizmeti olarak bu hayatta gençlerin en çok zorlandığı konuları tek tek inceleyip bunlara kutsal kitap ışığında cevaplar bulacağız. İnanıyorum ki bu cevaplar, bu konular sizlerin hayatında çok büyük bereketler getirecek. Herkese merhaba. Dunamis Gençlik Hizmeti olarak gençlerin bu hayatta yaşamış oldukları zorluklar hakkında konuşmak için bugün Nergiz'le birlikteyiz.
Merhaba herkese, hoş geldiniz.
Nasılsın öncelikle? Hoş geldin programa.
Hoş bulduk, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, hamdolsun.
Çok iyiyim, Rab de iyi.
Heyecanlıyım çünkü bu bizim ilk çekimimiz oldu. İlk, ilk defa videoya başladık.
Evet, ben konuşmayı da bilirim.
Ee, <laughs> Yok, konuş konuş çünkü biliyoruz ki gençlerin çok fazla ihtiyacı var.
<laughs> Heyecanı.
Buradaki konuşacağımız birçok konuya ki hepsi bereket alsınlar.
Amin, amin, amin. Bence bereket alacaklar.
Hepimiz biliyoruz ki bu son birkaç aylık süre içerisinde gerçekten Tanrı sözünde yoğunlaşmak ve kutsal kitaba bakarak e, Tanrı'nın bu süreçte ne yapmamızı istediğini görmek benim için çok kolaydı. Çünkü çok fazla zamana e, sahiptim. Bu süreç içerisinde biliyorsunuz ki e, birçoklarımız, daha doğrusu hepimiz açıkçası evde kaldığımız için imanda kalmak konusunda e, birçok tecrübe edindim kendi hayatımda. Eminim ki senin hayatında birçok tecrübe ettiğin nokta olmuştur bu süre içerisinde. E, bizimle biraz paylaşmak ister misin?
Tabii ki de paylaşayım. Yani bu süreçte yani bildiğiniz gibi yani tempolu bir hayattan birden yavaşlayan bir hayata geçtiğimiz için doğal olarak herkes paniğe giriyor. Yani ben de onun gibi paniğe girdim.
Evet.
Sormaya başladım Rabbe ne yapacağım diye. Yani ne oluyor baba, görmüyor musun, bir sürü problemim var. Ama hamdolsun Rab diyor ki sözüm yeter.
Amin.
Tanrı bana sözünü gösterdi. Sana güçlü ve yürekli ol demedim mi? Korkma, yılma. Çünkü Tanrı Rab gideceğin her yerde seninle birlikte olacak.
Amin.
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 Bunu duyduktan sonra tabii ki de yani böyle bir bu cesaret verici bir söz.
Hı hı.
Yani Tanrı her zaman güçlendiriyor. Yani tabii ki de ona iman ettiğiniz zaman ya da onu tanıdığınız zaman, onu dinlemeyi bildiğiniz zaman her zaman sizi yönlendirecek ve yönlendirdiği zaman her zaman başarılı olacaksınız.
Hı hı. Hı hı.
Onun için Tanrı sözünde mutlaka yani bu süreç içinde çalışmak ve Tanrı sözünde gitmek, onda zaman geçirmek, daha da yakından tanımak gibi daha fazla fırsatım oldu.
Hı hı. Anladığım kadarıyla bu süre içerisinde kutsal kitaba daha çok yoğunlaştın ve duayla birlikte bunu destekledin.
Evet.
Bundan dolayı da imanda nasıl kalınır? Eminim ki sen de tecrübe etmişsindir ve bizi izleyen birçok genç arkadaşım tecrübe etmiştir bu noktayı. Peki bu süre içerisinde tecrübe ettiğin şeylere dayanarak buradan genç arkadaşlara, imanlı olan genç arkadaşlara ne gibi bir tavsiyede bulunmak istersin? İmanda nasıl kalmaları gerekiyor ve bunun gibi oluşan ve oluşacak olan sürelerde neler yapmaları gerekiyor?
Dediğim gibi yani Tanrı'ya yaklaşmak her zaman çıkış yolu gösterecektir. Yani sizin Dünyadaki durumlardan sizi daha böyle kenarda tutacak ya da sizi açık yola geçirecek ya da başarılı kılacak ya da sağlayış sağlayacak şekile getirecektir. Çünkü diyor işte bana gelen asla yüzüstü olmayacak ya da asla seni yüzüstü bırakmayacağım diyor Rab.
Amin. Amin.
Tanrı sözünde kaldığınız zaman ya da ona yaklaştığınız zaman başarılı olacaksınız ve başarıda kalmanız için size sağlayacaktır.
Hı hı.
Çözüm yolu gösterecektir her zaman.
Amin. E, o zaman şöyle bakabiliriz bence. E, kutsal kitabı çalıştığımız süre içerisinde, e, bunu dua ile desteklediğimiz süre içerisinde Tanrı bize ne kadar güçlü olduğunu ve bu durumlar üzerine ne kadar yetkisi olduğunu ve bu durumlardan bizi ne şekilde çıkarabileceğini açık ve net göstermiş olur. Ve bize de göstermiştir ki ben e, bu süre içerisinde e, gerçekten oruçla, duayla ve kutsal kitap çalışmasıyla başka bir seviyeye, daha çok farklı seviyelere gitme fırsatı buldum.
Amin.
Çünkü genç olmak gerçekten çok fazla enerji gerektiren bir süreç ve bu süreçte bu enerjinizi nereye verdiğiniz çok önemli. Eğer kutsal kitap ve Tanrı sözüne, çok önemli ki duaya zaman ayırırsanız, üç aylık süre içerisinde tabii ki hepimizin sıkıntılı geçirdiği dönemler olmuştur ama Tanrı'dan büyük hiç kimse ve hiçbir şey yoktur.
Amin.
Bundan dolayı genç arkadaşlar imanda kalmaları için Tanrı sözüne, duaya ve Tanrı'yla kaliteli bir zamana ihtiyaçları var.
Amin. Yani senin dediğine şunu katmak istiyorum. Yani Tanrı'da olduğun zaman hiçbir şey imkansız diye bir şey olmayacak.
Amin.
Yani durumlardan nasıl geçeceğim derken, yani böyle bir düşünceye kapıldığım zaman Tanrı öyle bir sağlayışlar açtı ve bu dönemde kimse çalışmadığı zaman çalışma fırsatı sundu bana.
Evet. Amin.
Dedim ki yani nasıl? Ama Tanrı diyor ki her şey mümkün. Bana geldiğin zaman yani sende kayırma olacak ve eli üzerimde olacak.
Amin.
Yani gittiğin yerde başarılı olacaksın diyor ya da kutsal kitap Tanrı'nın sözü.
Peki Yeşu bir dokuzu okuduğun zaman az önce bize paylaştın.
Hı hı. Evet.
Tanrı seni o ayete yönlendirdi ve o ayet okuduğun zaman ne hissettin? Daha doğrusu Tanrı sana o ayeti konuştuğu zaman senin sorularına cevap verdi mi? Yani gerçekten o ayeti okuduğun zaman o ayet sana vahiy olarak geldi mi?
Evet, yani dediğim gibi paniğe girmiştim. Yani dolayısıyla paniğe nasıl girersin? Korktuğun zaman, yani nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, yani kendi gücüne dayandığın zaman paniğe girersin.
Hı hı.
Ve bunu okuduğum zaman cesaret, bir öz denetim, yani bir iman, yani evet ben Tanrı ileyim, yani Tanrı benimle, benim yanımda, yani dayanabileceğim, güveneceğim, başarabileceğime inandım.
Hı hı.
Yani bu süreçte korkmama gerek yok dedi.
Hı hı.
Tamam, ben bekliyorum.
Hı hı.
İnanıyorum. Çünkü sen sağlayıcımsın.
O zaman şöyle diyebiliriz. Tanrı'nın Genç nesile, daha doğrusu hatırlarsınız Yeşu yeni nesil ve genç nesildi. Vaat edilen topraklara götürecek olan yeni nesildi.
Savaşçıydı.
Şunu anlayabiliriz o zaman. Tanrı'nın yeni nesile vaadi Yeşu bir dokuz. Burayı okuduğumuz zaman ki zaten Nergis arkadaşımız anlatıyor, Tanrı'nın vaadini görebiliriz. Çok önemli bir ayet. Daha doğrusu benim de bu ayet üzerine çok fazla tecrübem var.
Evet.
Ama dediğim gibi bu noktada bu süreç içerisinde, son birkaç aylık süre içerisinde daha çok teşviğe, daha çok Tanrı tarafından desteklenmeye, daha çok onun sözüne yönlendirilmeye ihtiyacımız vardı.
Amin.
Ve bu süreç içerisinde hepimizin ayrı ayrı kutsal kitaptan birçok vahiy almış olduğunu inanıyorum ben de.
Evet, genç nesil derken bana şimdi bir, bir yukarıdaki ayet söylemek istiyorum. Ee, Yeşu bir yedide diyor ki, yasanın tümünü yerine getirmeye dikkat edersen gittiğin her yerde başarılı olmak için bu yasadan ayrılma. Yani gittiğin her yerde demek istiyor ki başarılı olacaksın.
Amin. Nereye giderseniz.
Evet, nereye gidersen sağa sola sapma. Yani Tanrı'nın sözünden sapmadığın zaman, yani onun sana verdiği vaatleri ya da senin beklemediğin ya da Tanrı'nın planı senin üzerinde gerçekleşecektir demek istiyor.
Amin. Çünkü genç insan yolunu temiz tutmalı, pak tutmalı.
Amin.
E, nedeni çünkü Tanrı kutsal ve Tanrı bizim de özellikle gençlerin kutsal olmasını ister. Bu nedenle gençler nasıl yolunu temiz ve pak tutar? Bunu Mezmurlar yüz on dokuz dokuzuncu ayette size göstermek istiyorum. Bu ayet gerçekten benim için de büyük bereket olmuştur. Çünkü hepimiz genciz ve bu gençlik yaşlarında nasıl yolumuzu temiz ve pak tutacağımızı bize gösterir. Mezmur yüz on dokuz dokuz der ki, genç insan yolunu nasıl temiz tutar? Senin sözünü tutmakla bütün yüreğimle sana yöneliyorum.
Amin.
İzin verme buyruklarımdan sapmama. Aklımdan çıkarmam sözünü. Sana karşı günah işlememek için. Haleluya. Düşünün, genç insan günah işlememek için Tanrı sözünü aklından hiç çıkarmaması gerekiyor.
Amin. Amin.
Bu nedenle kutsal kitap okuma zamanımızı, daha doğrusu Tanrı ile kaliteli vakit geçirme zamanımızı daha da arttırmamız gerekiyor. Ve özellikle bu süre içerisinde imanda sağ salim kalmak ve sağlam kalmak için biz gençler kutsal kitap çalışmamıza daha çok yönlendik. Ve inanıyorum ki bu, bu videoyu izleyen genç arkadaşlarım bu videodan çok büyük teşvik almışlardır ve inanıyorum ki bir sonraki videolarımızda da sizinle birlikte başka konularda olmak için gerçekten sabırsızız.
Haleluya.
Nergis'e teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün programa katıldığı için. Başka videoda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Rabbe yücelik olsun.
Amin. Hamdolsun. Görüşmek üzere.
Hamdolsun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.